Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Genel izleyici.
Düz ve sıkı bir karın kası görünümü pek çok kişinin estetik hedefleri arasında. Ancak bunun için yaşam tarzı değişiklikleri tek başına yeterli olmayabiliyor ve bu noktada akıllara karın germe ameliyatı geliyor. Peki karın germe ameliyatı tam olarak nedir?
Karın germe estetik plastik cerrahinin en sık yaptığı işlemlerden biri. Özellikle doğum yapmış kadınların sonrasında karın deformitelerini çözmeye yönelik, karın kaslarını sıkılaştırmaya yönelik ve aynı zamanda şekillendirmeye yönelik oldukça efektif ve sık yaptığımız işlemlerden biri. Karın germe liposuction'la kombine edilebilir. Çok da efektif olur. Yan bölgelerde, sırt bölgelerde hastanın ekstra olarak yağ birikintileri varsa karın germeye ek olarak liposuction yapılır. Plastik cerrahların çok sık kullandığı bir yöntemdir. Karın germe tek başına iyi sonuç verebildiği gibi liposuction'la kombine edildiği zaman daha kaliteli, daha düzgün sonuçlar elde edebiliyoruz.
Obezite tedavisi sonrasında vücut şekillendirme uygulamaları son yıllarda sıklıkla tercih edilen estetik operasyonlar arasında yer alıyor.
Şimdi bariyatrik cerrahi çok sık yapılan bir işlem. Artık Türkiye'de de obez hastaların sıklığı nedeniyle postbariyatrik cerrahi diye bir kavram oluştu. Estetik plastik cerrahinin de en sık uygulamalarından biri haline geldi. Biz yaklaşık bir sene hastanın tamamen kilosunun verildiği ve sabitlendiği dönemi bekliyoruz. Bir sene sonra hasta sağlıklıysa ve bu ameliyata psikolojik ve mental olarak hazırsa biz bu işlemleri yapabiliyoruz. Hasta eğer sağlıklıysa, düzgün kilo verdiyse, hedef kilosuna ulaştıysa, komorbid herhangi bir hastalığı yoksa bazen işlemleri kombine yapabiliyoruz. Yani kol, bacak, karın, meme, bazen yüz estetiğine ihtiyaç duyulabiliyor. Bunları 2 veya 3 seansta bazen kombine ederek bazen tek tek yapabiliyoruz. Bunu hastaya göre belirliyoruz. Postbariyatrik cerrahide tabii bir sürü alanın düzeltilmesi hedeflenir. Bazen kombine yapılabildiği gibi tek tek de yapılabilir. Eğer hastanın mevcut sağlık durumu kombine ameliyat yapmaya uygun değilse ön muayenelerde, tetkiklerde, ameliyat öncesi tahlillerde hastanın durumu uygun değilse tek tek yapmayı, sıralı yapmayı tercih ederiz. Ama hasta sağlıklıysa, kombine ameliyatı kaldırabilecek durumdaysa, uzun süreli ameliyat süreçlerini kaldırabilecek durumdaysa kombine ameliyatlar da yapılabilir.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.